Of. Ben senin aklından geçenleri bilmediğimi mi zannediyorsun ha? Sen giderken ben 10. turumdan dönüyordum kızım. O karnındakinin babasının Yaman olduğunu biliyorum. Doğurup çekip gitmelere kalkarsan acımadan öldürürüm seni. Bu çocuğunu da konağa alırım. Senin gibi üvey ana elinde büyür.
Sen nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun ya? Şeytan mısın, nesin?
İstersen çok iyi de olabilirim Feraye. Bana bunları yaptırıp yaptırmamak senin elinde. Sen buna karar ver.
Rahat bırak beni. Sürekli beni tehdit edip durma.